Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven'da insanları trolleyeceğiz. Bakın uçabiliyorum. Binanın içine böyle girebiliyorum. Fıtı fıtı fıtı. Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Uçabiliyorum. Woohoo! Bakın şimdi en üstte. Gördünüz mü? Bağlandığım eve nasıl girdim? İnanmıyorsunuz mu? Ev sen... Lan yerin dibine gir. Yerin dibine girin. Aha küçük. Küçük ne yapıyor? <laughs> Tipe bak lan. <laughs> Dur bekle. Bebelak yazayım. Çok komik lan yüzü. Bebelak. Bebelak. Bebe. Bebelak. Tipe bak. Küçücük boyu. Dizime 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 daha gelemiyor. Bebelak yazdı. Evine girdim, şimdi kasasına gidiyorum. Ya da gitmeyeyim ya. Şimdi ağlar. Ağlar üzülmesin. Yerin dibine girsin. Çekemeyen düşman. Aha. Ay, takip ediyorum şu an onu. Aha kasası burada, Allah razı olsun. Allah razı olsun kasasının yerine. Hı. Tamam gel. Küçücük boyuyla beni taşıyor. Küçücük. Nereye? Küçücük boyuyla beni taşıyor. Nereye gitti? He, sanki ben or... Aa, bu ne lan? Bu ne? Bu ne yani? Lan burada kız partisi yapıyorlar. Sagmir. Bura nere? Al beni bağla. Bekle, ben tekrar girmenin yolunu bilirim. <laughs> Aa, gerçek isimlerini görebiliyoruz. Lia'ymış. Allah, gerçek ismini gördüm. Aa, çok güzel. Aa, direkt evi onun, onun yanına yapacağım ben de. Aynı eve. Hmm. Aynı eve. Şu galiba, evet bu. Yap aynı ev. Rengi beyaz, evet. Kapıyı kilitleyeyim. Girmesin. <laughs> Aynı evi yaptım, çıldırtacağım. Aynı ev. Kilitleyeyim kapısını. Heh. Şimdi eve gireceğim. Dört gözle benim gelmemi bekliyorlardır.
O sırada Çınar'la ben ay Çınar'la ben diyorum. Hani burada parti vardı. Parti sönmüş. Ha, parti sönmüş. Kati. D C, Liam, Max. Arabamın benzini Max. Oy. Oy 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 ya. Ana a a a şuradan aşağı. Aha buradan dışarı çık. E, bura alt kat değil mi? Ben niye? Lan ben alt kata inmeye çalışıyorum. Beni en üst kata atıyor bu. Heh, izle. Baran baran. Baran baran. Max biz. Kahti. <laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar eğer insanları daha fazla insanı çıldırtmamı istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.